Herkese merhaba, ben Reza. Bugün sizlerle yepyeni video ile karşınızdayım. Bugün yine gördüğünüz gibi sıfır kupayla hesaptayım ve 15 winlik mücadele yapacağım. Yanımda ikinci hesabıyla gelen DJ Master ve Mini Always ya da Alp var. Haydi şimdi isterseniz maçlara geçelim. Üf, güreşçi geldi, güreşçi. Güreşçi neydi lan, Raf? Güreş Raf geldi. Hadi bakalım. Brock bas ultiyi, aksesuarı buradan yine aksesuar değiştirmeyi unutmuşum ama neyse, gördüğünüz gibi çok kolay bir şekilde vuruyoruz ve kaçmayı başarıyoruz. Alp ölme ya. Ölme lan. 600 can. Buradan da bu adamı vurmaya çalışalım. Vurduk. Aha, aksesuar bastı adam. Çok iyi timing ya. Güzel. Buradan onu da vurduk. Herkesi vuruyoruz ya. Burayı da kıralım biz. Çalı kalmasın adamlar için. Yani adamlar 18'e 3 kaybediyor şu an. Hatta yine keselim adamı. Colt da gitti. Evet, güzel. Buradan da son 10 saniye. Son olarak Louis'i de kesmeyi başardık. Colt'a da vuralım. Colt'a da zaten tik vuruyor ve havada maçı bitiriyoruz. Üçüncü maça geçelim. Aha, savaş kutusu yine bir şey vermedi. Sprout'a da vuralım ve GG. Güzel bir şekilde buradan da bu map'i bitiriyoruz. Sonraki map neydi? Tam bilmiyorum ama buradan da kutumuz değil, yok. Rozet veriyormuş. Alalım rozeti de. Buradan Poco'yu kesiyorum. 9 elmas. Hadi bir tane daha alıyorum, kaçıyorum. Onu da aldım. Ay olmadı, olmadı. Vur sen diye. Ya keşke söyleseydim be. Keşke be. Keşke be. Şuradan bir ultiyle kaçalım. Aga be, ölmeyin. Ölmeyin. Ya. Ya. Ben Rosa diyorum, sen başka bir şey diyorsun. Olmadı ki.
O sen o kadar niye öne gittin ki?
Elmas toplamak için Mortis mi? Ya keşke soldan gitseydim. Hadi bakalım. Yani 8 bitti zaten. Çok bir şey yapamıyor. Güzel, ultiyi de aldık. Buradan ultiyle dalıyoruz adamlara. Ve Mortis gitmek üzere. Mortis de gitti. Dynamike zaten bir şey yapamaz. Çok gitme, çok gitme. Önünde durma ya. Yani şuradan bir aksesuar basalım ve ikisinin içine girelim. Adam aksesuar bastı ama bir işe yaramayacak ki. Mortisçik ne yaptın ya Mortisçik. Evet, takımı kesmeyi başardık. 6 olduk. Hadi bakalım 7. Topla 7.'yi.
Buradan basıyorum. Güzel. Tara da çekti. Ben de vurdum zaten ve buradan son olarak 8 bite vuralım. Işınlanacaktır ama yani niye ışınlanıyor ki? Ne işe yarıyor o? Bilmiyorum. Tara ne yaptın Tara ya? Son hiti vursaydın ya. 3 hitte ölüyor Mortis. Ortadakini topla. Ben de geliyorum. Evet ama olmadı ki ya. Kesti dynamike beni. Kaçın siz. Yeterli zaten. Mortis bir şey yapamaz. Ben de savunmaya çalışayım. Aksesuar kalmamış. Ama adamlar niye gelmiyor ki? Çok kolay bir şekilde 5. maçı kazanmayı başardık. Bir tane de yenilgi var maalesef Alp yüzünden. Ve evet. Bu kutudan da bir şey vermedi. Aha şimdi geldi işte Stu dediğim Stu ya. Stu almamız lazım. Stu güçlü. Aksesuarı da bayağı güçlü zaten. Ve çok rahat oradan buraya gidebiliyor. Jesse dikkat etmesi lazım. Ama Stu ölmek üzere. Stu öldü. Güzel. %10, 6, 18, 20. Hadi bakalım Jesse ya. Savunma git git. Stu zaten gelemez. Ben varım burada. Bibi niye öldü? Nasıl öldü?
Ama üçü de bana geldi. Üçü.
Ya boş yapma ya. Yüzde al. Yüzde yüzde. Boşuna mı ölüyorsun? Buradan ultiyi basalım. Emiz geliyor çünkü ultiyi de basacak. Evet güzel öldürmeyi başardık. Şuradan aksesuarda basayım.
Oğlum Stu eskiden şu an iyi değil ki Stu. Şey yapmıyor yani.
Ne yapmıyor?
Ulti attığında şey. Aha zıplatmıyor.
Aa, aynen eskiden öyleydi. Frank şey yapıyordu ya. Mal ediyordu.
Sen zıplatıyor mu zannediyorsun?
Yok etmiyordu da. Yeni güçlü yani. Hızlı çünkü. Dur lan. Duvar kırayım mı?
Bakayım son map'e.
Duvar kırmayı mı alayım?
Bakarız ya. Aynen ortaya kırarsın.
Crow için mi?
Ya kendin için. Ya kendini nasıl rahat hissedeceksin?
Tamam. Ortadan gidiyorum o zaman.
İstersen kır, istersen kır.
Güzel. Aa bizim şeyi de kırdım ya. Kötü.
Burada bel çok iyi normalde. Bel almamız lazım da yok.
Sende de mi yok?
Değil mi? Ya bu hesapta yok.
Gelin lan. Aha nasıl vurdu lan o? Oradan vurabildi. Adam iyi oynuyor ha. Adam güzel oynuyor. Keşke öbür mermiyi alsaydım ya. Mermi daha iyi bence. Buradan da gördüğünüz gibi çok hasar veriyoruz. %50 altına düştü. Colette vur hadi. Vur. Buradan adamlara vurmaya çalışalım. Adam aksesuar basabilir direkt ya. Buradan canımız az. Geri çekil, geri çekil. Ha, yanlışlıkla vurabiliyor adam bir de yani. Saçma bir şekilde. Buradan maçı bitirmek üzereyiz.
Adam kendi kasasına ulti attı.
Vur vur vur. Güzel. Adam defans için attı onu ya.
Ya adamlar iyi kombo almış ama iyi oynayamadı. Sonraki maça geçelim. Son map'e de girelim bakalım. Aha adamlar da iyi geldi ya.
O iyi komp kurmuşlar.
Evet. Emz zaten çok bayağı güçlü ama benim karşımda oynayamaz ki bu. Tabii ortadan yardımı gelmezse. Aa geliyor ama ortadan ya. Ortayı salmayın. Salmayın. Aa ikimiz de kesti.
Oğlum Emz ikinizi de aldı.
Ya şu ortayı şey yapmıyor ki. Adam şey yapsam ortadan vuracaklar bana.
3 ve 1 kalmış. O Tera'nın canı çok az.
Aha vurdu lan. Aynen.
Ama fulllemiştir.
Nereye kaçtı ki?
Aha.
Aa. Buraya kaçmış.
Bizim Jesse çok kötü oynadı.
Bizi kurtardı aslında da.
Midi saldı direkt.
Evet mide karşı oynayamıyor.
Oğlum bu adamların midi yok ki.
Alınmıyor zaten ya. Dur lan ulti basıyorum. Kötü bastım. Baya kötü bastım.
Midleri yok. Bizim adam midi kaybediyor.
Aha Tara'nın ultisi var. Yani kolay alamayacağız. Nasıl bitti lan o dondurması?
Harbi ben vurmadım ki. Ha siz vurdunuz ama adama. Kimsenin vurmaması lazım. Şey, uzun olması için.
1,5 saniye. Kaç kaç. Kaç, ben savunuyorum seni. Güzel topu uzaklaştırdı ama.
Atar mı?
Atar. Atamaz. Hadi ya. Mallara mı yenileceğiz bir de? Kendi kendine öldün.
Ha, bizim adam midi alamıyor ki.
Aha güzel. Senin ultinmiş ha. Adamın sanıyorum ben. Aha atarsın. Aga be.
Atar mısınız?
Ver lan topu. Vermiyor ki bu.
Aga be nasıl ya? Verse gol müydü?
En azından gibi. Ya deneyebilirdim. Aha. O neydi ya? İkiniz de aksesuarla.
Tamam ultimi uzatmaya saklı.
Tabii ki de kim kazanıyor? Bizimki kazanıyor. Vur şuna. Vur şuna. Lan otoyla. Ya ultiyi basmış adam ya. Neyse aldınız zaten. Sola gidecek o.
Tamam.
Güzel. Oh be.
Bak, bizim Jesse alamadık ki o problem oldu.
Burada Barley ile uğraşıyoruz. Dur ortayı salma diyeyim şuna.
Yani sen sola geç bu arada. Her zaman sola geç.
Ortayı salma.
Hadi bakalım. Son iki maç. Ve buldu. Random mu buldu acaba? Öyle gösterdi ama bulmamıştır random ya.
Yok hayır, çok iyi konu.
Baksana adamlara bak ya. Ben solda mı oynasam acaba?
Barley'e karşı oyna sen de.
Yine Emz'e karşı oynuyorum da. Emz'i yeniyor mu ki ben? Güzel, buradan oynayayım.
Ha, o zaman tamam.
Ay güzel.
Aa, ikisi de donmuş zaten.
Ultiyi de basayım.
Gol mü?
Adam da köşede zaten ve evet hepsini kesiyoruz ya. Takım olarak kesiyoruz adamları.
İkisinin de donması çok iyi oldu.
Evet evet. Öyle dondurman lazım. Öyle dondurunca kritik bir şekilde maçı kazanıyorsun yani tek başına. Ve Barley'i de kestik ama biz de gittik. Hadi. Aa, niye yapmadın ki?
B var.
Şimdi yine yapmadın. Adam ölmesi lazım. Güzel öldü. Aha öldün.
Ben de öyle.
Aga be. Barley de kötü değil ki. Oynuyor adam.
Evet evet. Kompları çok iyi işte. Biz Jesse alıyoruz Jin yerine.
Cin değil ki o, B ama.
Ha, biz şey alıyoruz Jesse. O çok darladılar. Topu uzaklaştır. Çok. B'ye baksana.
Ama B var ki. Hadi. Aa, dolmadı ki zaten. Öldü direkt. Şuradan Emze vuruyorum ya direkt. Gelmesin adam.
Ben senin arkandan geliyorum. Tamam. Atarım.
Hadi. Adam da gitti ama ya olmadı.
Aga be. Dur atabilir bizim adam. Yok. Girmedi.
Atabilir aslında ama zor işi. Zaten öndeyiz ki biz niye saldırıyoruz?
Aynen, biz savunma oynayalım. Kontrol.
Ben önde olduğumuzu yeni öğrendim ya. <laughs> Ne zaman attık lan golü?
<laughs> Harbi.
Niye öldün?
Köşeye attım.
Ne yaptın?
Barley geliyor.
Ya ne yaptın adam? Sal topu ya.
Köşeye at.
Vur adama vur. Savunmamız lazım zaten.
Köşeye at bence.
Topa dokunursam öleceğim şu an. Bir var zaten. Ulti basıyorum topun üstüne. Güzel.
Tamam, bitti ya.
Topu da atıyorum onların tarafına ve GG.
Tamam tamam.
Son maça geçebiliriz.
Son maç mı?
Son maç ya. Güzel.
Bir kez kaybettik ama o kötü oldu.
Aga be. Piper almayacaktım işte. Bir de zaten mine olduğunu bilmiyordum. Ve reaksiyonum yetmedi.
Ya, infosuzluk yüzünden.
Yani kim görmüş bilmiyorum ama kimse söylemedi ve reaksiyonum da kötüydü yani. Beklemiyordum zaten.
Yok abi, at artık. Oho. Atamıyor ya.
Öldü. Dondu. Bu da öldü. Aga be.
Lan.
Ya pas verme ya.
Pas pas. Gir gir gir. O atamıyoruz lan. What? Oha. Pas. Lan. <laughs> Lan yeter pas pas.
Ya.
Abi bu ne?
Ya pas vermeyecektin ki.
Hadi hadi attı attı attı. Attı. Ah.
Aha. Oh be.
O neydi ya?
<laughs> Bu neydi ama kötüyüm ki ben.
Tövbe tövbe.
Overtime'da kötüyüm ben. Açık adam bir vuruyor yani.
İki aksesuarım var benim, avantajlıyım. Ha öyle bir şey de.
Aa, attı mı?
Oo attı ya.
Yo atmadı ki ya.
Aga be.
Tam ölmeden yapması lazımdı da. Senin aksesuar var galiba.
Ay ya. Tarete boşa gitti.
Yok ya.
Abi öyle riske girilmez ki.
Bir de bıraktık ya. O da kötü. Hadi bir aksesuar basarsan var ya.
Direkt kaleye giriyor. Ha nasıl o kadar hasar veriyor? Attın mı?
Güzel.
Ha. O ben bitti zannettim.
En azından savunmaya gidebiliriz de. Ulti basacak adam. Hızı da aldı zaten.
Bizim adam biraz iyi oynuyor.
Savun, savun.
Ha attı.
Atmadı. Ne yaptın?
Abi senin canın full ki. Sen o ne kaybettik al işte.
Ya. Al işte ya.
Böyle adamla oynamam ya.
Evet, gördüğünüz gibi bu sefer olmadı maalesef. Ama çok da önemli değil yani, ödülü bir skin değildi, bir karakter falan değildi. İlerleyen zamanlarda karakter mücadelesi falan da gelecek. Onları daha iyi bir üçüncüyle yaparız inşallah. Bir sonraki videolara kadar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.